Trabzonspor'da Berghuis sürprizi. Şenol Güneş onay verdi. Trabzonspor, yaz döneminde on üç transfer yaparak kadro yenilenmesine gitmişti. Ancak takım ritim tutmadı ve Saint Gallen ile Konferans Ligi play-off turunda penaltı atışlarıyla elenerek turnuvaya veda eden Trabzonspor'da Abdullah Avcı gönderildi. Yerine kulübün efsanelerinden Şenol Güneş getirildi. Ligdeki yedi maçta sadece bir galibiyet ve altı beraberlik alan Fırtına, kadro mühendisliği konusunda eleştirilerin odağında. Bu yüzden ara transfer döneminde kanat, kanat forvet, sekiz numara ve stoper mevkilerine nokta atışı takviyeler planlanıyor. Özellikle sağ kanatta Edin Visca'nın alternatifsiz olması büyük bir eksiklik olarak gözüküyor. Karadeniz devine bu doğrultuda bir futbolcu önerisi geldi. Steven Berghuis. Sağ kanatta oynamasına rağmen sol kanatta ve forvet arkasında da görev yapabilen otuz iki yaşındaki futbolcu, bu sezon Eredivisie takımı Ajax formasıyla oynadığı yedi maçta bir gol atıp iki asist yaptı. Kariyerinde Hollanda milli takımında kırk altı kez ter döken Berghuis, sezon sonu sözleşmesinin bitmesi nedeniyle ara transferde Ajax'ın yüksek bir bonservis talep etmesi beklenmiyor. Daha önce Feyenoord, Watford, A Z Alkmaar ve Twente gibi takımlarda da oynayan bir nokta sekiz iki boyundaki futbolcu, geçen sezon yirmi dokuz maçta sekiz gol ve on asistlik performans sergilemişti. Bordo Mavili yönetimin, Kasım ayındaki milli ara sırasında transfer sürecini daha da ciddiye alması ve Berghuis için adım atması bekleniyor. Teknik direktör Şenol Güneş'in onay verdiği dile getiriliyor. Tecrübeli futbolcunun piyasa değeri altı milyon euro.